Bugün kişisel gelişim kitapları, seminerleri ve videolar üzerine konuşalım istedim. Gerçekten gelişimimiz için bize her söylenen faydalı oluyor mu? Yoksa bize kendimizi daha da kötü mü hissettiriyor? Yoksa her kaynak doğru mu söylüyor? Hadi gelin bir de benim gözümden bakalım. Bundan yirmi bir sene önce iki bin dört yılında Zig Ziglar'ın Hayat Boyu Flört kitabını okumuştum. O yıllarda inanılmaz popüler, bestseller bir kitaptı. Ziglar, Hayat Boyu Flört'te evliliğin sadece bir başlangıç değil, ömür boyu sürmesi gereken bir flört olduğunu vurguluyordu. Kitabın temel mesajı evliliğin devamlı bir çaba, ilgi ve yatırım gerektirdiğiydi. Evlilikte mutluluğu ve başarıyı sürdürmek için eşlerin birbirlerine karşı gösterdikleri ilk günkü özeni ve ilgiyi kaybetmemeleri gerektiği fikrini işliyordu. Ve bu kitapta sürekli kızıl saçlı diye betimlediği karısına övgüler yağdırırdı ve içten içe o kızıl saçlı kadını kıskanırdınız. Fakat çok kısa bir zaman sonra Ali Kırca'nın sunduğu ana haber bülteninde boşandıkları haberini dinleyip ilişkilere karşı inancımı kaybetmiştim. Elbette Ziglar doğruları yazmıştı. Ama hayatın da kendine göre bir doğrusu olduğunu atlamıştı bence. Baktığınız zaman bu araçların temel amacı çok satmak ve karşılığında da çok para kazanmaktır. Bu kitaplarda genel bilgiler verilir. İşin detayına girilmez. Ortadan bilgilerle herkese uyumlanma olacakmış gibi bir hava yaratılır. Halbuki kişinin doğduğu coğrafyadan tutun, aile yapısı, büyüme evreleri, travmaları, psikolojisi, sosyoekonomik durumu bile herkesi özel kılar ve kişiye özel bir yol tanımlaması gerekir. Ama yazarın yazdığı reçeteyle yola çıkarsak ve bir de başarabileceğimize dair gaza gelirsek ve sonunda da başaramazsak daha büyük hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Biraz da kişisel gelişim ekolleri Amerika rüzgarlarıyla bize ulaştığı için altyapıda biraz da bencillik yatmaktadır. Nasıl derseniz genelde şöyle söylerler. Sen çok önemlisin, sen teksin, sen başarırsın, sen var ya sen diye de devam eder. Halbuki bizim topraklarımızda bencillik yoktur. Ne oluyor böyle olunca? Bizim ayarlarımızla da oynanmış oluyor. Sorunlar bir kere de düzelmez. Kitabı okudum düzeldim. Seminere gittim harikayım olamazsınız. Bir de şey var. Sen gittin ya ben güzelleştim. Sen gittin ya ben artık iyileştim. Burada da aslında sadece sen hatalısın, sen kaybettin. Ben iyiyim, ben yanlış yapmadım, sen beni hak etmedin diyerek ilişkiye narsistik bir yaklaşımla yanlış tanı konur. Ve böylece kişiler hatalarından hiç ders çıkartmamış olurlar. İşin sonunda şunu diyebilirim. Bu yaşıma kadar çok kişisel gelişim kitapları okudum. Tavuk suyuna çorba kitapları da dahil olmak üzere. Elbette içlerinden çıkarılacak dersler var. Zig Ziglar da doğruları yazdı. Ama bu doğrular kişiye özel değildi. Lütfen siz siz olun, gaza gelmeyin. Güle güle.